Benim mayom burada.
Bu da benimki. Hadi Mira, denize gidelim.
Tamam.
Ne? Ne diyor bunlar?
Ç- çocuklar.
Sevcan!
Ümit.
Bizi denize götürün.
Evet.
Hmm. Bakalım. Hava güzel görünüyor.
Güneş var dışarıda.
Güneş varsa denize gidebiliriz demek.
Evet.
Ama bir, bir bakalım yine de. Şu camı bir açayım.
Of! Ay, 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 ay. Kapat, kapat, kapat.
Ah, çok rüzgarlı.
Uf. Ee, ne yapacağız o zaman?
Yani bu havada denize gidilmez.
Ama biz giyindik bile.
Ee, ne çabuk.
<laughs> Ne ara?
Ne yapacağız?
Ee, bilmiyorum Sevcan, bir şeyler bulacağız.
Evet, biz bir şeyler bulalım.
Geliyoruz.
İşte küvete su doldurabiliriz.
Çekil, çekil.
Ya sen çekil.
Biz buna sığmıyoruz.
Ee, evet, sığmadınız. Başka bir şey bulmamız lazım.
İşte çözüm bende. <laughs> Top havuzu. <laughs> Bak Sevcan, gördün mü? İkisi birden sığdı. Harika oldu.
Evet, süper.
Değil mi? <laughs>
Hayır. Bu su değil. Top havuzunda oynayacaksak neden mayo giydik ki?
Evet. Yaşasın.
Yaşasın.
Hop. Hop. Hop, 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 hop.
Suyla oynamak çok eğlenceli.
<laughs> Ay, ben ıslattım seni ben. <laughs> Çok güzel yüzüyoruz.
Sonunda çocukları mutlu edebildik.
Öyle görünüyor. Tek istedikleri suydu. Suyun içinde kim topla oynamak ister?
Ben.
Alın bakalım. Hoşçakalın.
Kırmızı top. Oo, bir tane daha. Hop, hop.